Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Analistlere göre Dogecoin, hafta sonu boyunca olası bir düşüş süreci geçirdi. Shiba Inu, S H I B, da Coinbase listelenme haberi sonrası kısa bir heyecanın ardından tekrar uykuya geçti. Analistler bunu, Coinbase etkisi olarak adlandırıyor. Şimdi, her iki memecoin'in teknik seviyelerine göz atıyoruz. Dogecoin ayılarının hedefleriyle başlayalım. Dogecoin ayıları sıfır yüz seksen beş dolar testini bekliyor. Teknik analizlere göre Dogecoin için en yakın destek seviyesi sıfır yüz seksen beş dolar alanıdır. sıfır yüz seksen beş doların altında, sıfır yüz yirmi beş dolarda yüzde yüz Fibonacci genişlemesi var, ancak analistlere göre sıfır yüz yirmi beş doların sağlam bir destek alanı olarak kalmaması çok muhtemel. Hacim profiline bakılırsa, sıfır nokta bir altı ile sekiz sent arasında büyük bir hacim çukuru var ve Dogecoin, bu fiyat aralığında neredeyse hiçbir şey işlem görmedi. DOGE için A T H seviyesinin Elliott dalga teorisindeki Grand Supercycle'ın sonu olduğunu varsayarsak, o zaman ilk A B C düzeltme dalgasının nerede biteceğini tahmin edebiliriz. Dalga ikinin tipik olarak dalga birin yüzde elli, yüzde altmış bir virgül sekiz, yüzde yetmiş altı virgül dört veya yüzde seksen beş virgül dört olduğunu bilerek, bir sonraki destek bölgesi sıfır yüz yirmi beş dolar seviyesinin oldukça altındadır. C dalgası için olası son nokta, elli bir sent ile altmış altı sent arasındaki bölgedir. Bu alandan yüzde elli Fibonacci düzeltmesi, yüzde yüz altmış bir virgül sekiz Fibonacci uzantısı, Senkou Span A, Senkou Span B ve iki bin yirmi bir V P O C bulunur. Ek olarak, R S I ile Composite Index arasındaki gizli düşüş farklılığı, Dogecoin fiyatının sıfır nokta sıfır altı altı dolara ulaşma olasılığının çok yüksek olduğuna işaret ediyor. Yine de, analistlere göre ayılar kendine aşırı güvenmemelidir. DOGE fiyatı sıfır nokta yüz yirmi beş dolar aralığında destek bulabilir. Ek olarak, Dogecoin boğaları fiyatı son yirmi altı haftanın orta noktası fiyatı üzerinde sıfır virgül dört yüz iki dolardan kapatabilirse, düşüş senaryosu geçersiz olacaktır. Shiba Inu, S H I B, yatırımcıları, Coinbase duyurusunun ardından fiyat artışı bekliyor. Mayıs iki bin yirmi birdeki erimenin ardından, genel kripto para piyasası toparlanmaya başladı ve altcoin rallisi Shiba Inu'ya kadar uzandı. Temmuz'dan Ağustos ortasına kadar, S H I B yüzde ellinin üzerinde ralli yaptı, ancak o zamandan beri, yatırımcıları için tutarlı kayıplar kaydetti. Şimdi, dünyanın en büyük kripto para borsası Coinbase, S H I B'in listelendiğini duyurdu ve S H I B fiyatındaki canlanma kısa sürdüğü için, analistler bu durumu, Coinbase etkisi olarak adlandırıyor.
S H I B Teknik Analiz. yedi Eylül'deki çöküş, S H I B'in fiyatında tek bir gün içinde yaklaşık yüzde otuzluk bir düşüşe yol açmıştı. Coinbase listeleme duyurusu, S H I B fiyatının ertesi gün toparlanması için bir katalizör görevi gördü. S H I B'nin borsadaki ilk çıkışına fiyatta bir artış eşlik etti ve analistler memecoin'in sıfır nokta sıfır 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 bir üç dolara geri dönüş yapmasını bekliyor. Ayrıca, S H I B için on-chain indikatörleri, yükseliş eğiliminin tersine döndüğünü gösteriyor. yüz bin dolar veya daha yüksek değerdeki büyük işlemlerin sayısı geçen hafta arttı. Blockchain veri platformu IntoTheBlock'tan alınan verilere dayanarak, S H I B ağında toplam sekiz yüz otuz virgül seksen dokuz milyon dolarlık büyük değerli işlemler işlendi. İndikatör, büyük cüzdan yatırımcı faaliyetlerini yansıtan toplam günlük yüz bin doların üzerindeki işlem hacmini ölçmektedir. Şimdi, analistler, bir sonraki fiyat hedefini sekiz yüz elli sent olarak belirleyerek yukarı yönlü bir baskı bekliyorlar. S H I B'in kilit destek seviyesini geçtikten sonra yüzde otuzluk bir yükseliş için rekabet edeceği tahmin ediliyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.